Sektör bazında hani var mıdır böyle geçtiğimiz yılki gibi selektif bir tablo? Geçtiğimiz yıl işte iletişimi konuştuk, çok hızlı bir yükseliş. Sigortalar iki katına çıktılar, %100'e yakın bir performans vardı. Bankalar işte %60, %70 yukarı gittiler. Şimdi bakıyoruz zirvesinden işte %20 hatta %30'a yakın bir geri çekilme vardı. Sonrasında kendini yukarı taşıdı geçtiğimiz haftada %7'nin üzerinde bir performansıyla. Dolayısıyla böyle selektif bir tablo izleyebilir miyiz? Sıkı para politikasının etkisiyle birlikte geçtiğimiz yıla benzer bir görünüm mü yoksa ayrışma mı olacak?
Ama biraz da ayrışma olmasını bekleyebiliriz. Çünkü sadece enflasyon ve içerideki faiz ortamı etkilemiyor şirketlerin görüntüsünü. Bazı şirketlerin daha defansif özelliğinden dolayı ön plana çıktığını görebiliyoruz. Şimdi özellikle de enflasyon muhasebesi biliyorsunuz son zamanlarda uygulamaya başladık. Onun da çok ciddi ki bu birinci çeyrek bilançolarının etkilerini gördük. Hala parasal kazanç kayıp kaleminde ciddi farklılıklar, oynaklıklar görebiliyoruz.
Ki aracı kurum konsensus beklentilerinden çok ciddi sapmalar var. Yani tahminleri yakalamak da çok güç orada.
Evet, yani en zor işlerimizden biri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şirketler bile öngöremiyor. Yani biz tabii ki bir analiz yaparken veya bir rapor yazarken şirketlerle çok dirsek temasında oluyoruz. Onlarla konuşuyoruz. Ama onların da öngörmesi çok kolay olmuyor bazı şeyleri. Tabii ki her şeyi de paylaşmaktan da çekinebiliyorlar. O yüzden o kalemi tahmin etmek çok kolay olmadığı için, çünkü ciddi anlamda bir oynaklık var orada. Bu sefer net karlılığın da tahminleri ciddi anlamda sapıyor. Ama şunu görebiliyoruz ki bazı sektörlerdeki marjlar, hem FAVÖK marjları olsun, net kar marjları olsun, enflasyon muhasebesine rağmen çok fazla düşmüyor, etkilenmiyor. Mesela sağlık sektörü. Yapmış oldukları işten dolayı hem bazı oradaki teşviklerden dolayı, işte dün örneğin Lokman Hekim bilançosuna çıktı. Ondan önce Medical Park'a baktık. Belirli bir marj içerisinde hareket etmeye devam ediyorlar. FAVÖK marjı daralma olmuyor. Ama bazı sektörlerin marjına çok ciddi daralma var. Örneğin perakende sektörü de yine göreceli olarak güçlü duran marj anlamında sektörlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. İşte BİMAŞ'a baktığımızda. Keza havacılık sektörü de öyle. Çünkü onların kazançları dolar, euro, yani yabancı para biriminden olduğundan dolayı çok fazla bu konjonktürden etkilenmiyorlar. O yüzden selektif olmak, seçici olmak önemli. Bahsettiğimiz sektörler içerisinde havacılık, işte aynı zamanda perakende, en son bir örneğin e-bebek raporu yayınladık. O da yine perakendenin içerisine dahil edebiliriz. Bunların hepsini düşündüğümüzde daha defansif, FAVÖK marjı etkilenmeyen, net kar marjı etkilenmeyen sektörlerde kalmak daha uygun gibi gözüküyor. Ama tabii ki enflasyondaki düzelmeyle birlikte, risk iştahının biraz artmasıyla birlikte sizin dediğiniz sektörlerde de hareketlilikler göreceğiz gibi duruyor.
Şimdi özellikle geçtiğimiz yılı konuşurken işte uzmanlardan, konuklarımdan şöyle yorumlar alıyordum. Önce yabancı gelecekse tahvile, sonra biz hisseye girişini konuşmaya başlayacağız. Önce tahvil cephesindeki hareketliliklerini inceleyeceğiz diye.
Şimdi 16 milyar 17 milyar dolarlık bir alım vardı. Sonrasında bu yıla baktık işte Mart ayında satışı, işte Nisan ayında satışı ama bir miktar böyle ara ara girişlerinin de gerçekleşmeye çalıştığını görüyoruz. Örneğin geçtiğimiz hafta işte 900 milyon doların üzerine bir alımı da yabancının karşımızdaydı ama tahvil faizleri önem arz ediyor mu? Son günlerde bir miktar aşağı yönlü bir seyir var. İşte 10 yıllıklara baktık, %34'ün üzerine %35'lere geldi. Tarihi bir rekora geldi. İşte 2 yıllıklarda 50'lerin üzerine görmüştük ama orada yeniden 45'lerin işte 44'lerin altını konuşmaya başladık. Neler beklersiniz Türk tahvilleri adına yabancı yatırımcı ilgisini yeniden konuşmak mümkün mü? Çünkü Merkez Bankası'nın da bir yandan tahvil piyasasının işleyişini desteklemek adına ya da PPF getirilerini destekleyebilmek adına zaman zaman alımlarını konuşmuştuk.
Evet.
Orada neler beklemek gerekir?
Tabii sizin dediğiniz adımlar biraz da orada işlem hacmini yükseltmek adına gerçekleşen adımlar ama tahvil tarafını etkileyen şu anki görüntü carry trade'ler. Özellikle finansal istikrarın sağlanması amacıyla ve Mart ayından önceki görüntüye bakıldığında bizim rezerv biriktirmemizdeki en önemli katkılardan biri carry trade'lerdi. Çünkü yabancı yatırımcı döviz kurunun ilerleyen bir süreçte belli bir bant aralığında hareket edeceğini öngördüğünden dolayı carry trade yapılması çok makul oluyor. Hem dünyanın da şu anki konjonktürüne bakıldığında çok fazla bir getiri elde etmek açıkçası kolay değil.
Yani Çin yine mesela faiz indirimi, hep Japonya'yı konuşuyorduk. Oradaki faiz indirimleri içeride TL'deki yüksek getiri cazip kıldı diyorsunuz.
Evet, yani bu carry trade dedik. Çünkü aynı zamanda döviz kurunda da belirli bir bant aralığında sürünen kur dediğimiz bir uygulama yaptığımız için belirli bir aralıkta da hareket edeceğini öngördüğümüzden dolayı yabancı yatırımcının carry trade pozisyonlarını yapması, tabii ki arttırması çok makul oluyor. Şu anda da öyle bir görüntü var. Eğer biz carry trade'lerin arttığını göreceksek ilk önce bu yine tahvil tarafını etkileyecek. Yani yabancı yatırımcı dövizini gelip bozdurup burada tahvil işlemleri gerçekleştiriyorlar ve tahvil fiyatının artmasıyla birlikte faizlerinde de, yani tahvil faizlerinde aşağı yönlü hareketler görüyoruz. Bu sürecin her ne kadar geçtiğimiz dönem kadar hızlı olmasa da tekrardan devam ettiğini görebiliriz. Bu da tahvil faiz oranlarının aşağı yönlü hareket etmesine etkili oluyor. Zaten bakıldığında da şu anlık 10 yıllıklarda zaten bir düşüşü ekranlara verdiniz, görebiliyoruz şu an itibariyle. Bu da carry trade kaynaklı. Eğer carry trade kaynaklı hareketlerin önümüzdeki süreçte devam ettiğini görürsek tahvil faiz oranlarında bir düşüş, biraz daha piyasada bir yumuşama. İşte oradan da Merkez Bankası ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini biraz da aşağı çekmek isteyecektir.
Evet.
Bunlar aslında biraz birbirine paralel hareket eden gelişmeler.
Şimdi ben bugünkü yayından şunu anladım. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini takip edeceğiz. Yani işte 47'lere gerileyecek mi ya da 49'dan aşağılara doğru sarkacak mı?
Evet.
46'yı görmesek de değil mi?
Evet, 46'yı görmek belki iddialı olabilir ama yakınsaması önemli ve bu şu anki sürece bakıldığında üst banda daha çok yakın hareket etmek istiyor.
Evet.
En azından bir hafta repo faiz oranı biraz daha yakınsamasını görmek istiyoruz.
Evet. Bir yandan rezervlere ilişkin gelişmeler, bir cephede yabancının carry işlemleri ki rezervler üzerindeki katkısından bahsettiniz. Bir de yabancının tahvil üzerindeki performansı hepsi belirleyici olacak. Hatta borsaya da yine bunların yansımasını konuşacağız.
Tabii ki.